TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde TeknoSeyir'in en sevilen konuklarından Burak Öztan yanımda. Ee, bize söz ver-, vermişti maket yapacağız diye ve o sözü <laughs> tutmaya geldi.
Evet, ikinci ikinci videoda söz vermiştim. Biraz geç de olsa sözümü tutmak istedim. O yüzden taşıyabildiğim kadar bütün malzemelerle geldim.
Şimdi üç bölüm yapacağız, baştan söyleyelim. İlk önce malzemeleri tanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sonra maketimizin montajı var. Sonra bir de en sonunda boyayacağız.
Evet.
Şimdi önce maket, e, malzemelerinden başlayalım. Burada hepsi var.
Hepsi var.
Önce hepsinden, e, girelim ama şeyi de ayırmamız lazım. E, yeni başlayana hepsi lazım değil tabii ki.
Evet, bu bir anda göz korkutacak bir malzeme listesi.
Evet. Biz her şeyi yığdık buraya. Ona göre başlayacağız.
Hı hı.
Yani genel olarak nedir işte ilk başlayana neler ihtiyaç olur, gelişen, geliştiren kişi neler ekler sete gibi e, konulardan gireceğiz.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ben ilk önce temel başlangıç malzemeleriyle başlayayım ki göz bir anda korkmasın.
Evet.
Çünkü bütün bu malzemelerin bir anda hepsi alınması gerekmiyor.
Tabii.
Ee, en temel malzememiz maket bıçağımız. Bildiğimiz klasik kırtasiyelerde satılan maket bıçağı.
Hı hı.
Ben birkaç farklı versiyon getirdim. Zaman içerisinde hani çeşit olsun diye almıştım. Bu da mesela metal iyicene artık yolunmuş bir maket bıçağı. Ama bildiğimiz klasik maket bıçaklarıdır.
Evet.
Yani takım olarak satılır ucu. İstediğiniz zaman köreldiği zaman çıkartıp değiştirebiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde uçları sivri olan maket bıçakları var. Onlara bisturi diyoruz. Onlar da şu şekilde oluyor. Yine bunlar da kırtasiyelerde oluyor. Uçları değişebiliyor. Mesela bu sivri uç meşhur bir uçtur.
Hı hı.
X on bir diye geçer. Ee, bunların farklı varyasyonları da mevcut. Örneğin şurada oval şekilde olan, e, kullanacağınız alana göre, e, sizin tercih edebileceğiniz uçlar. Ama genelde en çok tercih edileni de budur. Ee, özellikle bunun en büyük avantajı maket parçalarını çerçeveden ayırırken, özellikle ufak parçaları ayırırken ucunun sivri olması neticesinde bastırırken fazla hasar vermezsiniz.
Hı hı. Hı.
Diğer maket bıçağı, şu bildiğimiz klasik maket bıçağıyla bastırdığımızda, e, parçanın kopma ihtimali yüksek oluyor. E, ama başlangıç için dediğim gibi sadece şu basit bir maket bıçağıyla başlamak yeterli olacaktır. E, bunun haricinde maketi, maket parçasını çerçevesinden, süpürüden ayırdıktan sonra üzerinde kalıp izleri bulunmakta.
Evet.
Onları da almamız gerekiyor. Ben onu örnek olsun diye kendim hazırladığım bir, e, zımpara takozları var. Basit plastik asetat bir malzemenin üzerine çift taraflı bantla yapıştırdığım, e, malzeme şey zımpara blokları iki yüz, dört yüz, altı yüz şeklinde.
Hı.
Bunları ilk önce iki yüz kaba numarayla inceltiyoruz. Daha sonra dört yüz, en son altı yüzde hafif cilalıyoruz. E, yani o pürüzlülüğünü gideriyoruz. Ama illaki bunun da üçünün olması şart değil. iki yüz veya dört yüz numara gibi basit bir zımpara kağıdıyla bu iş hallolur başlangıç için. Hatta onu da örnek olsun diye getirmiştim. E, nalburdan aldığınız zaman karşılaşacağınız görüntü şu şekilde A dört ebadında bir zımpara kağıdı. Hani illaki buna takozla yapmak gerekmiyor. E, sadece kullanacağınız alan kadar bir make-, şey, makasla kesiyorsunuz.
Evet.
Onu kullanıyorsunuz. Zaman içerisinde ihtiyaç oldukça bin numara, bin iki yüz numara, iki bin numara gibi su zımparasıyla da, e, üstüne daha da ince işlem yapabilirsiniz.
Bunun haricinde zımpara yapıldıktan sonra e, tabii zımparaya geçmeden önce ben parçaları ayırmak için maket bıçağı demiştim ama ondan önce asıl önemli mevzu şu, yan keski.
Hmm.
Aslında bu modelcilik için üretilen bir yan keskisi. Excel marka. Ama illaki Excel marka olması şart değil. Başka varyasyonlarda da muadili mevcut. E, sonuçta biraz ele sığan ve de ucu sivri, e, keskin bir malzeme. Ama onun yerine elektrikçilerde satılan yan keski de kullanılabilir. Fakat o malzemelerin bir dezavantajı var. Ucu küt oluyor.
Hmm.
Ufak parçaları çerçeveden ayırırken parçayı e, parçalama ihtimali var. Bunda öyle bir sıkıntı olmuyor. Ucu sivri olduğu için çok rahat bir şekilde ayrılabiliyor. Ama dediğim gibi bunu da ilk başta almak şart değil. Bildiğimiz bir yan keski, klasik elektrikçilerin kullandığı yan keski de olur. Hiçbir olmazsa maket bıçağıyla da onu çerçeveden ayırmak mümkün. Yani bu malzemeleri bu şekilde gösterdik ama göz korkutmasın. Dediğim gibi sadece şu üç malzeme, dört malzeme ile makete montaj için yeterli bir malzemedir bunlar.
Şimdi işin bu kısmı hani maketi söktük, parçalarına ayırdık, birleştirdik.
Hı hı.
Şimdi bir sonraki aşama kaçınılmaz olarak hani eğer ilk basit maketlerde boya olmuyor.
Hı hı.
Biz de onu daha önce yapmıştık bir örneğini.
Evet. Hı hı.
Hatta şurada, şurada duruyor arkamda.
Hı hı.
Ee, ama işin hani profesyonelliğe geçme tarafı e, boyayla olan bir şey.
Hı hı. Evet.
Çünkü boyayla hem o hissiyatı veriyoruz hem de mesela bir yaşanmışlık katabiliyoruz.
Doğru.
Eskitiyoruz, hasar veriyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz.
Evet.
İşin o kısmında neler var?
İşin o kısmında e, çeşidimiz bol.
Çok var.
Hem de bayağı var. E, aslında ben o boyaları da ayırırken e, belli olsun diye enamel ve akrilik olarak iki kategoride ayırdım.
Hı.
Şu tarafta gözüken boyalarımız enamel boyalar. Molac, Revell, Testors marka ve Humbrol markalar. Bunun haricinde bir iki marka daha var. Ben hani çeşit olsun ve göz görsün diye getirdim bunları. E, ama onun haricinde ikinci kategorimiz akrilik boyalar var. Akrilik boyalarda siz de bunu göstermiştiniz. Revell'in Aqua marka, Aqua Color diye geçen akrilik boyası var.
Hı hı.
Ee, onun haricinde Tamiya'nın akrilik boyaları var. Fakat benim en çok sevdiğim boya tabancasına geçtikten sonra en memnun kaldığım boya Gunze marka. Bu markalar hakikaten çok başarılı.
Yani şunu herhalde herkes bir yerde görmüştür. Çok yaygın satılıyor e, Revell.
Kesinlikle.
Bir de kutunun şeklinden de biraz öyle.
O akrilik olarak, enamel olarak da büyük ihtimalle e, izleyiciler bunu buna denk gelmiştir.
Ama galiba hani e, işte bunu kırtasiyede bile buluyoruz artık.
Evet.
Ama şu, şu diğer markalar biraz daha maketçilere özel değil mi?
Biraz daha maketçilere özel, daha çok sırf hobi mağazalarında bulabileceğiniz ürünler ya da internet üzerinden hobi ürünleri satan yerlerden temin edebileceğiniz ürünler.
Hı hı. Peki boya, yani şunların e, artık bunlar ucuz aletler aslına bakarız.
Doğru.
Çünkü basit şeyler sonuçta, maket bıçağından bahsediyoruz.
Tabii tabii. Hı hı.
Boyada nasıl vaziyet?
Boyalarda genelde dört buçuk beş lira gibi bir fiyat e, şu an piyasada. Fakat bazı markalarda örneğin Gunze'de birazcık daha artabilir ama bu artış hani on on beş lira gibi değil, bir lira iki lira gibi fark ediyor.
Hı. Ortalama küçük bir makete ne kadar malzeme gidiyor o zaman?
En az bir dört beş boya gerekir.
Hı.
dört beş boyada da bir yirmi liraya tekabül ediyor. Ama boya alındığında kesinlikle göz korkutmamalı çünkü ilerleyen aşamada daha çok maket yapılacaksa ki büyük ihtimalle buna başlayan arkadaşlar ilerisinde düşünüyordur. E, boyalar aslında çok tasarruflu ve de çok ileriye dönük malzemeler.
Hı. Bunu da
Sadece yaptığınız makette kullanmıyorsunuz, sonraki yapacağınız maketlerde de kullanıyorsunuz.
evet.
E, zaten zaman içerisinde o bir çekmeceyi buluyor bu boyalar. Ben de çekmecenin içinden hani örnek olsun diye getirdim.
Hı hı.
Hepsini taşıyamadım.
Boya seçiminin de şey ne? Koşul ne? Neye göre alınıyor?
Boya seçiminde tinerle mi incelteceksiniz yoksa suyla mı incelteceksiniz?
Hı.
Yani akrilik dediğimiz boyalar suyla incelir. Enamel boyalarda tiner ya da terebentinle inceltilir. Gerçi her markanın kendine has incelticileri de satılmakta. Ben gerçi pek onları tercih etmedim şu ana kadar, hiç kullanmadım. Ama çok başarılı olduğunu söyleyen modelci arkadaşlar da var.
Hı hı.
O biraz da fırçayla boyamada çok belli olmuyor ama boya tabancasında incelticinin faktörü kendini gösteriyor.
Evet. Hmm. Şimdi boya tabancası ve fırça diye diyoruz. Laf arasında geçiyor.
Evet.
Onlara da değinelim. Şimdi boya tabancası mı fırça mı, ikisi birden mi?
Tabii. İlk başlayan arkadaşlar için fırçayı kesinlikle tavsiye ederim.
Hı.
Direkt boya tabancasından zaten başlarlarsa bu sefer fırçayla illaki işleri olacaktır. Her yeri boya tabancasıyla boyama gibi bir kural yok. Ee, fırçanın en güzel avantajı ufak detayları boyayabilmeniz, e, eskitme yapabilmeniz, dry brush dediğimiz teknikleri uygulayabilmeniz.
Hı.
E, fırçada da ilk alırken kaliteli bir marka almakta fayda var. Bir sentetik fırçalar var, naylonumsu.
Hı.
Bir de e, bu samur fırçalar var, hakiki. Samur fırçalar alınırsa daha iyi olur. Onları da örnek olarak göstereyim. Mesela başlangıç için şöyle bir fırça çok ideal olacaktır. altı numara veya beş numara gibi. Bu küt şey yuvarlak uçlu bir fırça. Ama dilenirse şöyle yayvan fırçalar da alınabilir.
Hı.
Yayvan fırça da olabilir. Ama ben ilk başlarken böyle bir fırçayla başladım.
Peki fırçanın ucunun büyüklüğü küçüklüğü nasıl olacak?
Mesela ufak ince detayları boyarken şöyle bir fırçayla boyamak imkansız. Aslında fırçanın kendi içlerinde de numarası var. yüz on, yüz yirmi, yüz kırk beş gibi.
Hı hı.
Daha çok yüz on numarayı ben tercih ediyorum. Çünkü fırçayı boyaya daldırdıktan sonra ucu incelir.
Hı hı.
Aslında eğer el kabiliyetinize güveniyorsanız çok minik parçaları da boyayabilme imkanınız var. Ama risk almaya hiç gerek yok. Bence beş altı numara gibi geniş bir alanı boyamak için alınan fırçanın yanında ufak detayları boyamak için de şöyle bir veya iki numara gibi bir fırça temin etmek iyi olacaktır.
Hı.
Onu da şöyle göstereyim. Bu bir numaralı bir fırça.
Şimdi biz acemiyiz.
Hı hı.
Ee, hangi fırçaya almamızı gerektiğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Oradaki galiba mantık şu. Parçam ne kadar ufaksa ya da e, detay boyayacağım detay ne kadar ufaksa e, doğal olarak fırçam da ufalacak. Öyle bir mantıkla herhalde hata yapmayız.
Ufalacak, doğrudur. Kesinlikle.
Bunlar da ucuz değil mi?
Bir de e, fırçalar birazcık pahalı ama eskiden benim bahsettiğim tabii on sene öncesiydi. Şimdi fırçalar biraz daha ucuzladı sanıyorum. Ne kadardır şu an bilemiyorum.
Hmm.
Bir de fırça alırken özellikle bu e, samur fırçaları alırken markaya dikkat etmek lazım. Çok markasız bilinmeyen e, fırçalar çok çabuk yıpranıyor.
Hmm. Tabii de o var.
Fırçaları da kullandıktan sonra ekstra bir yöntem var, onu da belirteyim. Yani boya yaptıktan sonra incelticiniz neyse onunla temizliyorsunuz. En son sabunun üzerinde yıkarsanız fırçanın ömrü uzalıyor.
Hmm.
<clears throat> Öyle de ufak bir ipucu söyleyeyim.
Güzel. Peki tabanca nerede devreye giriyor?
Tabanca artık fırçanın yetmediği, göze tam hitap et, hitap etmediği durumlarda ortaya çıkıyor. Zaten o aşamaya geldiğinizde bir on yirmi kit heba etmiş oluyorsunuz. Aslında heba demeyelim, onların da kendi içinde bir nostaljisi oluyor.
Hmm.
Bir yere koyuyorsunuz, boya tabancasıyla boyadıktan sonra aradaki farkı görme adına çok muhteşem bir etkisi oluyor. Boya tabancamı ben ilk alırken İ T M mühendislikten almıştım karşıda. Bir altı yedi sene önce. O zamanlar boya tabancası Türkiye'de çok sık bulunan bir ürün değil. Sprite marka almıştım. Devil Biz, Aerograph. Bunun haznesi plastik. E, plastik olmasının bir dezavantajı var. Genelde enamel boya kullanıyorsanız tinerle inceltiyorsunuz.
Hmm.
Tiner zamanla aşındırabilir, eritme ihtimali olabilir diye biraz korkum olmuştu.
Kendisine evet.
Ama iki üç sene kullandım, hiç de bir sıkıntı yaşamadım. E, çok da memnun kalmıştım. Bu çift tetik, yani double action diye geçer. Bastığınızda hava verir. İçinde boya olduğunda çektiğinizde de boyayı dışarı üfler. Çektiğiniz tetiğin ayarına göre boyanın miktarı ona göre değişir. Tabii bir süre sonra bu tabanca bana yetmemeye başladı. Modelcilikte böyle bir takıntı oluyor. Bir sonraki farklı çeşitleri de görmek istiyorsunuz.
Doğru.
Dedim çok modelcilerin sürekli bahsettiği bir boya tabancası vardır. Badger.
Hmm.
Badger yüz. Ee, bir ufak hazneli olanı vardır. Badger yüz G. Bir de L G var. Bilgisayarla ilgisi yok tabii de <laughs> geniş hazneli olarak geçiyor. Bu geniş hazneliden ben temin ettim. Bunun her tarafı metal aksam. E, boya haznesinin geniş olması da iyi oluyor. Özellikle kırk sekiz veya otuz iki ölçek uçak yapıyorsanız ya da büyük ölçekli bir maket yapıyorsanız e, ufak hazneye göre avantajlı. Çünkü ufak haznede boyayı baz-, ben genelde hep içinde inceltirim, hazırlarım, kullanırım.
Hmm.
Bittiği zaman bir daha uygulamam gerekir. İnceltici de bazen el ayarımı tutturamayabiliyorum. Geniş haznede bir kere yapıyorsunuz ayarı. Yetiyorsa hazne tek seferde işi bitiriyorsunuz. Badger'ın bir de kendi içinde üç tane farklı uç seti var. Bu fine diye geçiyor, ince uç. Fine, medium ve bir de kalın ayarı var. Ben aldığımda fine olarak gelmişti. Bundan memnunum. Medium'la diğer, e, özelliği tam bilemiyorum. Onda da tetiğin hassasiyetine göre boyayı biraz daha kalın partiküllü, daha geniş alana atma olanağı sağlıyor.
Hmm. Biz bu aşamaya nerede geçiyoruz? Maketçilikte.
Vallahi ben kendi açımdan yaklaşık bir on sene sonra geçtim. Zaten on sene her gün maket yapmıyorsunuz ama o on sene içerisinde dediğim gibi yirmi otuz maket yapıyorsunuz. Ee, bir de internette yarışmalarda yapılan modelleri görünce, boya tabancasıyla yapılan modelleri görünce içinizde uhde kalıyor.
Hmm.
İlla bir şekilde temin ediyorsunuz bunu.
Bu da biraz pahalıdır. Yani ilk başta pahalı gelir. Genelde yüz elli iki yüz lira arasına gidip gelir. Bunun kendi içinde de modelleri var. üç yüz altmış gibi farklı modelleri var. Onların da fiyatları artar. Fakat evladiyeliktir. Aldığınız zaman sizi üzmez. Uzun süre kullanırsınız, temiz bakarsanız. Ee, özellikle içinde bir iğnesi vardır. Bütün boya işlemini yapan. O iğneye özenle baktığınız sürece sizi yarı yolda bırakmaz. Ee, o nedenle hani alındığında ilk başta çok masraf ettim gibi düşünürsünüz. Ama dediğim gibi o ileriye dönük çok tasarruflu bir malzemedir. Ondan sonra senelerce kullanırsınız.
Hmm. Evet, boya kısmını da gördük. Bir de yapışkan ve şu, şu kısım var, şu bölüm var.
Evet, macun ve yağlı boyalarımız. Ben ilk önce yağlı boyalardan bahsedeyim, boyalardan bahsetmişken.
Tamam.
Ee, yağlı boyaları ben Winton marka aldım. Ee, Winsor Newton. Winsor Newton'da genelde yağlı boyalar, daha doğrusu model üzerinde eskitme amaçlı kullanılmakta. Ee, ama eskitmeden ziyade şimdi son yıllarda da farklı teknikler uygulanıyor. Modelin üzerinde sadece detayları belirginleştirmek için yapanlar var. Farklı usulleri uygulayanlar var. Ee, ben burada örnek olsun diye iki renk getirdim, siyah ve sarı. Örneğin siyahı daha çok modellerin üzerinde detayları belirginleştirmek için kullanıyorum.
Hmm.
Terebentinle inceltiyorum. Ee, ince bir fırçayla tık tık değdirerek onları akıtıyorum. O tabii modelcinin zevkine kalmış bir durum. Boya aşamasından sonra ileriki bir seviye için.
Tabii.
Ee, bu Naples Yellow, sarı. Bu da genelde modelci camiasının çok kullandığı bir renktir.
Hmm.
Ee, dry brush tekniğiyle ışıklandırma efekti yapmak için kullanılır. Eski bir fırçayla boyayı alırsınız. Fırçanın üzerinde boyayı iyicene silersiniz. Artık fırçanın üzerinde boya yok denecek kadar azdır. Maketin üzerinde detayların olduğu yerde gezdirmeye başlarsınız fırçayı hızlı bir şekilde. Bütün köşeleri bu sarı rengi alır.
Hmm.
Hafif bir ışıklandırma efekti yapar. Hoş bir efekttir. Hoş bir efekt yaratır. O nedenle böyle bir renk de temin etmiştim. Bayağı da etkili oluyor. Dediğim gibi ben bu markayı aldım ama illaki bu marka olması şart değil. Başka P P O markalar var, Van Gogh'lar var vesaire, kullanıcının isteğine kalmış.
Hı hı.
Suyla inceltilen yağlı boyalar var. O da benim aklımdan geçiyor. Daha kullanmadım. Belki o biraz daha avantajlı olabilir. Çünkü bunu terebentinle inceltiyorsunuz. Onu uygularken uyguladığınız verniğin de zıt olması lazım. Yani akrilik bir vernik uygulamanız gerekiyor. Ee, onun da kendi içinde biraz teknikleri var. Çok fazla detaya girmeyeyim yoksa çıkamam.
Hı. Hı.
Ee, yağlı boyalar böyle. Macunlara geldiğimizde de macunlar da yine aynı boyalar gibi farklı markalarda mevcut. Benim en memnun kaldığım görüntüde de olduğu gibi Humbrol.
Belli oluyor.
Humbrol'ün macunları çok güzel oluyor. Kendi adıma tabii söylüyorum. Bunun dışında Vallejo'nun e, macunu var. Ya da mister Hobby yani Gunze'nin e, beyaz macun diye geçen macunu var. Bir de ayrıyeten Tamiya'nın da macunu var. O benim listemde sıramda en sonda yer alıyor. Nedense pek ondan pek memnun kalamadım.
Hı.
E, macunlarda da yine çok, bunlar da hani fiyat olarak boyalara yakın fiyatları var. E, o da çünkü çok şey değildir. Yani bütçeyi sarsacak bir meblağda değil bu tip ürünler.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi bunlar hep uzun süreli kullanılıyor. Bir tüp aldığınızda tek makette hani hepsini bitiriyorsunuz gibi bir durum söz konusu değil.
Tabii canım.
Özellikle macunda tank, kara araçları, gemi yapıyorsanız çok fazla da kullanılmıyor parçaların durumuna göre. Ha, ama bu hiç kullanılmıyor anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Bazı yerlerde tabii kullanmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde macunlarımız. Bir de compound'umuz var.
Hı.
Compound genelde bu cam diye tabir ettiğimiz e, kısımlarda uygulanıyor. Özellikle uçak maketlerinde kanopelerin orta kısmında bir detay izi kalır.
Hı hı.
Kalıplamadan kaynaklı.
Evet.
Yani normal plastiğin üzerinde zımparayla aldığımız parçalar o kanopilerin üzerinde de olur. Onu yine aynı şekilde zımparayla alırsınız ama matlaşır.
Matlaşır.
O geçirgenliği kalmaz. Onu yaratmak için işte bu mucizevi şeyi kullanıyoruz. Tamiya Compound. Bunun kendi içinde de bir çeşitleri var. Süper var, Fine'ı var vesaire. Ben bunu almıştım, Fine. Bunu da bir kulak temizleme çubuğu, bez vesaire ne istiyorsanız onu alıyorsunuz. Üzerinde uyguluyorsunuz. Ovalıyorsunuz sürekli. O bir süre sonra parlamaya başlıyor. Öyle güzel bir malzeme.
Bir de işin yapıştırma yönü var.
Evet, yapıştırma. Aslında ilk temel malzemeleri bahsederken onu unuttum.
Değil mi?
Yapıştırıcı gerekiyordu. Bir de onu söyleyelim. Yapıştırıcılar iki çeşit. Bir likit var. Daha doğrusu üç çeşit tüp var. Bir de Revell'in meşhur şu iğne uçlu tabir ettiğimiz bu yapıştırıcısı var. Ben artık tüpleri kullanmıyorum. Bu o kadar rahat geliyor ki bana akışkan olduğu için. E, uygulaması da kolay. Direkt bunu kapağını açıyorsunuz. Ucundan ince bir şekilde uyguluyorsunuz. E, bunu tavsiye ederim. Bunu bulması da kolaydır piyasada. Ayrıyeten e, Levent abiyle konuştuğumuz o çok meşhur <laughs> Tamiya'nın yeşil kafa tabir edilen likit yapıştırıcısı var. Bunlar da yine aynı şekilde ufak veya geniş parça fark etmez. E, uyguladıktan sonra parçayı maketin üzerinde burada fırça yardımıyla kendi içinden zaten çıkıyor. Değdiriyorsunuz. O bir şekilde birbirine kaynaştırıyor. Onun dışında yeşil kafanın haricinde Tamiya'nın bir sarı, beyaz gibi varyasyonları da mevcut. Bunlar sadece kıvamının yoğunluğuna bağlı şeyler. Yeşil kafa inceyken bunda kıvam biraz daha kalın oluyor.
Hı.
Ben, ben aslında en çok likit yapıştırıcıda şu Gunze markayı kullanıyordum. Sonuçta hepsinin özündeki kimya aynı. Hangisine denk gelirseniz onu kullanabilirsiniz. Yani bir markaya bağlı kalmaya gerek yok. Bir de ekstra yapıştırıcı olarak bildiğimiz Japon yapıştırıcı. Japon yapıştırıcıların bir kötü tarafı çok bulaşıcı olması, maket üzerinde iz bırakması, parlaklık yapıyor.
Ya.
Uygularken çok dikkatli olmak gerekiyor. Eğer taşma olursa zımparayla almamız gerekiyor vesaire vesaire. Biraz dezavantajlıdır. Tek avantajlı tarafı bana göre eğer parçaları ayrı tutup boyayıp ondan sonra yapıştıracaksanız bu yapıştırıcıların hiçbiri onları yapıştırmaz. Arada boya tabakası olduğu için.
Hı. Ha, doğru.
Onu yapıştıracağınız tek kullanacağınız tek malzeme Japon yapıştırıcı olacak.
Hı.
Evet. Evet.
Bir de ekstra detay işlemleri için veya çok ince işçilik için kullanılan malzemeler var. Onları da kabaca anlatayım.
Tamam.
Cımbız, bildiğimiz cımbızlardan. Yani bu modelcilikte kullanılan bir düz uçlu cımbızlarımız var. Bir de hani parçaya uygulayacağınız e, boşluğa göre kullanacağınız eğik uçlular var. Hangisini tercih ederseniz, bu Excel markaydı. Ama başka markalarda da var. Trumpeter'da var. Farklı varyasyonları mevcut. Onda da yani bunlarda da yine belirli bir markaya bağlı kalmaya gerek yok. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanıyorsunuz. Ee, onun dışında detaylandırma işlemi için kullandığım, geçenlerde temin ettiğim Trumpeter'ın şöyle bir detay açma üzerinde, özellikle uçaklarda bazı, bazı modellerde detay yetersiz oluyor.
Hı hı.
Referans fotoğraflara bakıp detay açmak istiyorsunuz. Şöyle bir malzemeyle üzerinde cetvel yardımıyla e, perçin açabiliyorsunuz. Daha doğrusu detay açabiliyorsunuz. Perçin açmak isterseniz onun için de şöyle bir malzeme var. Bu da Trumpeter'ın ama başka yine farklı markalarda var. Bunların da kendi içinde şu dişli diskleri var.
Hı hı, evet.
Bunları yerleştiriyorsunuz aralığına göre dört tane farklı uç geliyor. Ona göre üzerinde gezdirerek e, perçinleri açabiliyorsunuz. Bunlar tabii dediğim gibi orta veya ileri seviye. Hani artık gözünüz yeterli gelmiyorsa makete, üzerine daha fazla detay görmek istiyorsanız e, bu malzemeleri kullanabilirsiniz.
Evet. Şu hoşuma gitti de o yüzden bunu aldım. Eskitme kiti demiştin değil mi sen buna?
Evet, Tamiya'nın eskitme seti. Ben bunu da yeni aldım sayılır. Aslında ben eskitmeleri kendim uyguluyorum.
Evet.
Yağlı boyayla veya kuru toz pastel kalemleri kullanıyordum. Çok merak ettim neymiş diye. Daha önce de kullanmadım.
Adam yazmış çamur, işte kum.
Kum, bir de açık çamur, açık kum rengi.
Açık kum. E, evet. Kum.
Onları da belki deneyebiliriz.
Evet. Yani bu da şey olur. Yani sen dediğin gibi kendin yaptığın için hani ileri seviyeye giriyorum.
Hı hı.
Belki bu işi biraz daha aşağıya çekebilir mi diye düşündüm.
Yo, ileri seviye diye ayırmamak lazım. Aslında bunları da ileri seviye modelciler kullanıyor.
Hı.
Yani onu kullanan modelcileri de gördüm. Ee, Bir de bunu ben bu renkte aldım ama Tamiya'nın kendi içinde farklı renk varyasyonları bulunan çeşitleri de var.
Hı. Çünkü şunun için söyledim. Hani e, yaptı pırıl pırıl duruyor model şimdi. Onu e, eskitmek isteyecek, bir şey yapmak isteyecek ama hangi boyayla yapacağına belki birisi karar veremeyebilir.
Hı hı.
O zaman işte burada yazıyor.
Evet, onun için çok ideal.
Çamur koymak istiyorsan bu renk vesaire.
Evet. Tamiya'nın o konuda modelcilere sunduğu güzel bir işte avantaj oluyor bazen. Yani yeni başlayan modelciler açısından hani hiç bilmiyor. Hazırlamışlar eskitme seti diye. İçinden ufak bir süngeri çıkıyor. Onunla uyguluyorsunuz. Belki başlangıçta tatmin etmeyebilir ama en azından öğrenme açısından çok faydalı bir ürün.
Yani tabii. E, öyle makete pırıl pırıl bak bakmak yerine şunu, şununla deneyip bir sonuç alınabilir.
Doğru, evet.
E, genel olarak üstünden geçtik değil mi? Bir, bir tek şey kaldı.
Geçtik.
Ben onu e, Bant, bantlarımız.
Bantlar, maske bantlarımız.
Maske bantları.
Şimdi modelcilikte en çok kullanılan marka yine Tamiya'nın var maske bandı. Ben bunu kullanıyorum. Bunların üç milim, altı milim, dokuz milim gibi değişen kalınlıkları var. Bu sanırım altı milimdi. Ee, bunun bir tane koruma işte şeyi geliyor, paketi. Onun içine yerleştiriyorsunuz. Dilediğiniz gibi kullanıyorsunuz.
Yani boya gelmesini istemediğimiz yeri kaplıyoruz.
Evet, maske amaçlı kullanılıyor. Ee, bunu kullanmamın sebebi diğer maske bantları, yani nalburlarda satılan maske bantlarını çok denedim. Fakat fırçayla ve de boya tabancasıyla neyle kullanırsanız kullanın boyayı, bir şekilde kenarlardan boyayı emiyor.
Geçiriyor mu? Hmm.
Kaba iş için tabii ideal ama ince işçilikte pek e, kurtarmıyor. Fakat bu maske bantları çok kaliteli.
Hmm.
Kesinlikle boya geçirmiyor.
Şuradaki bütün malzemeler en son olarak her yerde, yani Türkiye'den temin edilen şeyler.
Evet, çok rahat temin edilebilir.
Güzel. Şimdi e, ekleyecek bir şeyin yoksa hı, inceltici.
Bir de incelticiler kalmıştı. O da bildiğimiz selülozik tinleri ben böyle sonradan ilaç şurup şişesi gibi bir şeye koymuştum. Ee, ufak getirdim. Normalde bildiğimiz o teneke kutularda geliyor.
Hmm.
Ee, sonradan istediğiniz şekilde muhafaza edebiliyorsunuz.
Bunları yaparken herhangi bir maske kullanıyor musun?
Ben kullanmıyorum ama kullanmakta tabii ki fayda var.
Sol, değil mi?
Evet, solumamak lazım.
Solumamak lazım.
Özellikle astım rahatsızlığı olan arkadaşlar enamel boyalardan kaçınsın, akrilik boyaları tercih etsin, suyla incelsinler ya da kendi inceltici, incelticisiyle.
Evet. Kesinlikle.
Onlar zararlı olabilir.
Evet, şimdi sıra maket yapmaya geldi. Bir sonraki bölümde ilk maketimizi göreceğiz.
Evet. Hı hı.
Birleştireceğiz. Bir sonrakinde de buradakileri boya malzemelerini kullanarak boyayacağız.
Tamam. Tamam.
Peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.